Burçlar korku evinde. Kurtulduk mu? Sanırım evet. Acaba balık ve boğa gitti mi? Onları arayamaz mıyız? Lan benim telefonum nerede? Benim de yok. Koşarken düşmüş olabilir. Endişelenmeyin. Bana bunların hepsi planlı yapılıyormuş gibi geldi. Nasıl yani? Kendi düşüncemi söyleyeceğim ama kızmayın. Evet, şimdi kamera akrepte. Bence Başak bizi buraya kasıtlı olarak getirdi, yani zaten bu fikir de ondan çıkmıştı. Ne alakası var ya, belki konum yanlıştır zaten. Başak neden böyle bir şey yapsın ki? Ben akrebe katılıyorum zaten. Korku evlerinde oyuncaklar ile falan korkutmaya çalışırlar ama burada bildiğin yaratıklar var. Hayır, zaten evin lanetli olduğu söyleniyordu ve bunu göz önüne alarak girdik, ben katılmıyorum. Evet arkadaşlar, bu büyük gizemi kim çözecek göreceğiz. Az daha bekleyelim, sonra diğerlerini aramaya çıkarız. Ben ve Akrep gidiyoruz burada. Beklemenin bir anlamı yok. O aslan büyük risk alıyor. Ey Akrep, gidiyor musun? Evet, biz çıkış yolunu bulmaya çalışacağız, aslanın da dediği gibi. Beklemenin bir anlamı yok. Gidelim. Aman bırakın gitsinler birazdan. Geri dönecekler zaten. O oğlak çok iddialı konuşuyor. Yay kapa şu videoyu. Nereye geldik lan böyle? En azından aydınlık. O ötekiler nereye saklandı acaba? Ne o, bizden memnun değil misin? Nerede olduklarını merak etmiş sadece, ne alaka? Neyse ya, boş yapmayın da koşun, yoksa şu yaratığın akşam yemeği olacağız. Arkadaşlar durun. Sanırım ben devam edemeyeceğim. Ayağımı çok kötü burktum. Sakın arkanıza bakmayın. Gerici müzik ne alaka? Yaratık geldiği an otomatikman çalıyor. Tam halay çekmelik şarkı. Ya abi ne saçmalıyorsunuz? Hadi fırsat varken kaçalım. Az daha sessiz ol ve Başak'ı almadan hiçbir yere gitmiyoruz. Yengeç haklı, koç gitmemiz gerek, o giderek yaklaşıyor. Tane taş yok mu atayım kafasına? Koç beni boş verin ve fırsat varken kaçın, çok hızlı hareket edemiyor, ben saklanırım, gidin. Sana söz veriyorum döneceğiz. Gidelim. Balık bekle. Nereye gidiyorsun? Arabayı arıyorum, eve gideceğim. Ben arabayı çok aradım ama yok. Burada bizden başka kimse yok, hem anahtarlarda. Ben de arabayı kim götürmüş olabilir. Arabayı boş ver, ötekilerin yanına geri dönelim, içimde bir huzursuzluk var. Acaba ev gerçekten lanetli mi?
Boğa sen de onu görüyor. Sessiz ol. Balık panik yapma ve elimi tut, arkamıza bakmadan kaçacağız. Bu melodi neden çalıyor? Hiç mi korku filmi izlemedin? Yaratık yakınımızda. Balık korkularınla bir şekilde yüzleşmen gerekiyor ve şimdi tam sırası. Eminim ki diğerlerinin de başı dertte, onları o evden çıkarmamız gerekiyor. Benimle misin? Konu arkadaşlarım ise kesinlikle varım. İşte bu, şimdi elimi tut ve arkana bakmadan koş.